Üf, Niyazi, oğlum bunlar çok kötü kıyafetler lan. Tarz değil.
Başlayacağım hindi tarzına. Amacımız kızı süslemek değil, amacımız kızı ahalinin geneline uydurmak. Aha.
Oğlum gelenine uysun, gelenine uysun da bunlar yaşlı kadın kıyafeti lan.
Lan ne alakası var? Fıstık gibi şeyler alıverdik işte.
Sen bunları beğeniyor musun?
Bence pek güzel.
Lan vallahi körle yatan şaşı kalkar derler ya, o misal Sultan Ana'ya benzedin ha. Vallahi kafan açıldı, farklı bir adam oluverdin sen.
Lan amma bıdı bıdı ediverdin ha. Hindi sana giydireceğim bunları, göreceksin gününe.
Beneke edeceksin, orada bir duracaksın, yavaş Niyazi, orada bir dur.
Dur lan yavaş.
Ben de onu diyorum, yavaş.
Sıddıkçığım,
Efendim can?
karşıya bak.
Bakıyorum.
Ne görüyorsun?
Ne görüyorum?
Kim onlar?
Bilmem ki kim onlar Niyazi?
Tanımadın mı?
Tanıyamadım, dandık mı? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yürü lan yürü salak.
Niyazi, oğlum biz niye kaçıyoruz lan?
Oğlum dün geceki adamlar işte onlar yakalarlarsa anamızı belleyecekler. Geliyor lan yürü. Dur dur dur.
Niyazi, oğlum biz niye kaçıp dururuz lan? Gidelim polise. Ben Güzelköy muhtarıyım de. Bu adamlar ahlaksız diye işletip dururlar de. Bizi de kovalayıp dururlar de. Yakalat lan bunları.
Aferin lan Sıddık. Güzel fikir. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Yani.
Sana buradan bir uçarım. Görürsün Anya'yı Gonya'yı. Polise gidersek benim mıkta olduğum polis kayıtlarına geçmeyecek mi?
Geçecek.
İleriki dönemlerde benim siyasi rakiplerim bunu bana karşı bir goz olarak kullanmayacak mı? Kullanacak. Hiç kafan çalışmıyor.
Ne yaptın lan?
Cemal'i arıyorum lan. Gelsin kurtarsın bize.
Adamlar zaten dışarıda bekleyip dururlar. Niyazi, bu arada kadınlar tuvaletine girmişiz, haberin olsun.
Ne diyorsun ya?
Hmm.
Meşgul. Çalıyor. Çalıyor.
Vallahi şunu kapatın şunu. Elimi koyun. Enişte.
Ben koyacağım
Bas aç aç sesini aç.
Çalıyor. Açmıyor.
Neyse baba. Ne edeceğiz lan şimdi?
Sıddık,
Efendim?
aklıma bir tek fikri geliyor.
Ne geldi lan? Ben senin fikirlerini severim, söyle.
Yürü kız. İçerisi boşaldı bacım. İçebilirsin. Dur kız.
Niyazi, Allah senin cezanı vermesin.
Ne oldu lan? Olmaz olmaz değil mi? Olmaz olmaz görüyorum.
Lan tamam kadınız kadınız da oğlum böyle tahta gibi izlen belli olacak.
Ne amma büyüttün ha, amma büyüttün. Eh, dur bakalım. <laughs> Al bunu tak işte. Tak bakalım.
Oğlum şş, bu çok küçük lan. El avuca gelmiyor o.
O zaman al bunu tak al.
Oğlum bu da çok büyük lan vallahi.
Al lan o zaman bunu tak al. Nasıl?
Kullanışlı, güzel. Ver bakayım bir tane daha.
Hmm, al.
Şş, Niyazi nasıl oldum lan?
Oğlum pek
Hasan abi. İşte bak onlar.
Galiba fark edildik Niyazi.
Öyle mi diyorsun? Yürü lan yürü!
Niyazi düşüyor lan bunlar.
Bırak lan düşürüyor!
Akıllı olun lan!
Ne yapıp durun lan sen?
Yaklaşmayın patlatırım!
Ne edip durun lan sen?
Lan kaç sen git!
Yürü lan yürü yürü! Yürü yürü!
Kaç lan kaç!
Ne oluyor ya? Ya ablacığım. Ablacığım bir yanlışlık oldu galiba.
Evladım bizi güzel köye götürür ha.
Ne?
Yakışıklı oğlum.
Ya bir yanlışlık oldu diyorum size.
Lan biziz biz, bas gaza!
Niyazi? Sıddık. Ne oldu lan size?
Lan ne gülüp durun, bassana gaza!
Kaç lan kaç geliyorlar vallahi.
Ne oldu, ne oldu?
Lan yolda anlatırım, sen bas gaza, yürü yürü!
Ya.